Got me falling right back.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda e, telefondan, mobilden nasıl profesyonel bir şekilde banner yapıldığını göstereceğim. Yani e, mobilden ne kadar güzel banner yapılır diyorsanız arkadaşlar, size ben şuradan örneklerimi göstereceğim. Arkadaşlar benim Instagram hesabım bu. Gördüğünüz gibi bu arkadaşlarımıza böyle bannerlar yaptım. Ee, tabii izlenme karşılığında ücretsiz bir şekilde. Eğer isterseniz e, göstereceğim bu sırada. Eğer isterseniz arkadaşlar sizlere de yapabilirim. Yani kendiniz yapamıyorsanız. Instagram hesabım bu, Y T B Grafiti. Tabii bu yedek hesabım. Ücretli bir şekilde de yapabiliyorum. O zaman daha hızlı oluyor, daha iyi oluyor. Yani daha güzel yapıyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi e, nasıl yapılacağını göstereceğim. Arkadaşlar Minecraft, ilk bir Minecraft örneği göstereceğim. E, mesela Minecraft wallpaper. Minecraft bu arada fazla yapmadım. Yani nasıl olur nasıl olmaz bilmiyorum. Minecraft hiç deneyimim yok banner. Heh, istediğim güzel şeyler çıktı. Arkadaşlar bunu böyle direkt bunu böyle indiriyoruz. Şu altları sansürleyeceğim, belki sıkıntı çıkar. İndirdiğim zaman arkadaşlar e, önce PicsArt'a giriyoruz. Tabi ölçüleri falan daha, eğer bu videoya güzel bir like gelirse ve yorumlarda istenirse arkadaşlar ölçülerini e, daha profesyonel, daha güzel nasıl yapılır arkadaşlar hepsini göstereceğim. Yani şu an bildiğim şeyleri size çeyreğini anlatıyorum. Hatta yarısını. Ne pardon, pardon çeyreğini bile anlatmıyorum arkadaşlar. E, sınıftaki arkadaşlarıma, gerçek arkadaşlarıma bile e, hepsini anlatmıyorum. Bu arada böyle yaptığımları yapın. Yaptıklarımı yapın. Şimdi indirilenler. Şu Minecraft şeyini arkadaşlar açıyoruz. Açmadı. Ha, açtı. Burada interneti kapatmam gerek. Çok reklam çıkıyor. Evet arkadaşlar, şimdi diyelim ki ne yapacağız? Yani hızlıca arkadaşlar şöyle Umut Y K yapayım. Ya şimdi tabii bu böyle bitmeyecek. Yani isim yazdı bitti yok. Hatta dur.
Veya beyaz kalsın. Şöyle arkadaşlar eğim verebiliyoruz. Ama siyah şu tarafta dursun. Aynen. Böyle daha güzel herhalde. Bilmiyorum. Böyle yapıyorum arkadaşlar. Kapatazsak hiçbir şey yapmıyorum. Şimdi arkadaşlar tekrar internetimi açıyorum. Google'a girip bu sefer P N G yazıyorum. Arkadaşlar P N G böyle arka plansız resim demek. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar çıkıyor. Çok şey çıkıyor. Mesela bunu alırım. Bunu alırım arkadaşlar mesela. Daha. Şimdi eğer o hata çıkarsa arkadaşlar e, güzel olur. Tam üstüne oturmuş olur. Bunu da alıyorum. Burada indirmek için resmin üstüne uzun basıyorsunuz. Bu da insin. Bu da indi arkadaşlar. İnterneti kapatıyorum. Tekrar PicsArt'a giriyorum. Kaldığım yerden gördüğünüz gibi devam edelim. Arkadaşlar bu sefer fotoğraf ekle deyip eğer istiyorsanız detaylı bir şekilde PicsArt rehberi de yapabilirim. Evet, şunu. Evet, bu sefer tekrar gelmem gerek. Bu kötü bir şey. Eğer istediğim hata olursa güzel olur. Heh, oldu güzel. Şimdi arkadaşlar bunu ne yapacağım? Bunu hızlıca ve çevirip böyle olabilir. Umut Y K'sını hareket ettiremiyorum değil mi? E, o kötü oldu. Şöyle yaparsam kötü oldu aslında. Tam ölçüleri işte arkadaşlar hiç ayarlamadığım için. Atı şöyle getirebilirim. Evet, tamam. Şimdi arkadaşlar bu olmadı. Bunu şu an iptal ediyoruz. Tam P N G istediğim şekilde olmadı. Arkadaşlar bunu kaydediyoruz. Arkadaşlar bu uygulamada Background Eraser. Ee, isimlerini ekrana yazıyorum. Link koymayacağım. Ee, bunda da yine indirilenlerden. Bunu alıyorum arkadaşlar. Tamam, kırpmaya gerek yok. Şu ortadan böyle beyaz kısmı kesiyorum. Save'liyorum. Tamam, kaydedildi. Şeyi açtım yanlışlıkla. Arkadaşlar tekrar PicsArt'ı açıyorum. Kısa bir rehber olacak. Fazla montaj, yani fazla uğraşmayacağım buna. Bu aralar fazla video çekemiyorum. Bunu ekliyorum. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Böyle hızlıca şey yaptı. Ya bunu bile yapmakta zorlananlar oluyor. Yani benim yaptığım şu an en basit şey bu arkadaşlar. Yani daha basit düz yaz yazdıklarım da var. Ee, arkadaşlar yani hepsi bu kadardı. Daha detaylı anlatım istiyorsanız gördüğünüz gibi burada bir sürü seçenek var. Hiçbir, şu an arkadaşlar hiçbirini göstermeyeceğim. Eğer daha detaylı anlatım istiyorsanız e, elli like'a geçsin. elli like'a geçsin arkadaşlar video. E, şimdi ben size yaptıklarımı göstereceğim yine. Bu arada Instagram'ım arkadaşlar Y T B Grafiti. Ana hesabım bu değil. Mesela güzel yaptıklarımı. Mesela arkadaşlar bu Emre'yiz. Ee, yani bu bayağı güzel yani. Adam YouTuber. sekiz bin dokuz bin abonesi var. Yani böyle şeyleri yapıyorum. Bir istek var. Neyse karşım yapmıyorum ya. Şunlara cevap yaza yaza gıcık oldum. Bir şey yaptık banner yapıyorum diye. Herifler karşılıklı abone karşılıklı abone yaz yaz bitiremedi. Neyse arkadaşlar e, bu videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.